Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi orijinal ışıklandırmayı, turuncu olan şu ışıklandırmaları ben beyaza çevireceğim arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını sizlere parça parça çektiğim videolardan anlatmaya çalışacağım. Elektronik kart bilgisi olan kişiler kendisi yapabilir diye düşünüyorum. Hassas bir iştir. Şimdi öncelikle elinize şöyle bir plastik sökme aparatı veya başka bir aparatla sağa sola ezmeden göğsün şu ön plastiğini çıkarıyoruz önce. Bunun için aralardan şöyle yapıyoruz arkadaşlar, çıkartıyoruz. Aynı şekilde alt taraflardan şuradan parçayı bir çıkarıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi toz toprak olmuş. Bir kenara bırakıyoruz. Dökülen tozları görüyorsunuz. Aynı zamanda bu işlemi yaparken e, benim şimdi kadranımın içinde tozlanmalar oluşmuş. Şu tozlanmaları da gidereceğim. Asıl amacım benim tozlanmaları temizlemekti. Ya sonra gördüm ki hazır sökmüşken turuncu ışıkları sevmiyorum. Bunları da beyaza çevirmek olsun diye iki işlemi aynı anda yapacağım. Şimdi şurada gördüğünüz torç anahtarlar var arkadaşlar. Dört tane. Dört tane torç var. Bunu da şununla söküyoruz. Yoksa elinizde şundan almanız lazım. Şimdi buradaki işlemi arkadaşlar gördüğünüz gibi T yirmi torçla söktüm. Dört tane vidası var. Şöyle göstereyim. Söktüm ben şu an. Şu şekilde göğsümüzü alıyoruz. Direkt. Buradaki gördüğünüz soketi çıkarıyoruz arkadaşlar. Öncelikle. Şu şekilde saatimizi çıkarttık. Şimdi benim anlamadım. Yani bu tozlar buralara nereden giriyor? Sigara külü bile var yani, ben şurada anlamadım. Sigara külü bile var. Yani bunu nereden girdiğini düşünüyorum. Normalde burası kapalı bir konum. Bunları da engellemeye çalışacağım. Şimdi geçelim kartı sökmeye, ledlerin değişimine. İşlemi bitirdim arkadaşlar. Toplamda üç saate yakın bir süre geçti. Ee, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, ben Tamamını beyaz led yaptım. Şöyle şuradan şuraya kadar beyaz, dört bin beş bin arası sarı yaptım. beş bin yedi bin arası kırmızı yaptım arkadaşlar. Bunu şöyle düşündüm. Genelde birçok araçta tehlike arz ettiği durumlarda sarıdan kırmızıya geçişler olur. Onun için öyle yaptım. E, kilometre saati için kilometre başlangıçlarını kırmızı yaptım. Geri kalanlar gördüğünüz gibi beyaz. E, kadranımız çok güzel oldu. Yani tertemiz gördüğünüz gibi e, L C D ekran gibi parlak desem yeridir. <clears throat> Şu şekilde göstereyim ben size. Yani ben çok sevdim arkadaşlar. Ekran çok parlak, çok net. Yağ bakımını, aracımın genel bakımından yeni yapmıştım. Şu an bir de çalışmasını görelim. Yani sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Yani kadran değiştirmeye ne gerek var? Ekran ledlerimizi değiştiriyoruz. Turuncudan beyaza çevirdik. Bazı yerleri farklı şekilde modifiye ettik arkadaşlar. Görüyorsunuz tertemiz, e, tertemiz beyaz mavi ekran. Şu şekilde gösteriyorum. Kadranımız.